Herkese merhaba, ben Bartu. Videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Herkese merhabalar. Bugün yine oyuna devam edelim. Eğlenceli dakikalar olsun istedik. Bunu da sizle paylaşmak istedik. Bu oyuna devam edelim. Bakalım başımıza neler gelecek. Happy Wheels oynuyoruz. Hoverboard'un üzerinde gidiyoruz. Ama başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Oo, aşağıya çok fazla düştü. Çıkabildi mi?
Hayır.
Dikkat et. O yerdekiler ne? Bu bir tuzağı mı?
Hayır. Ho, çok güzel çıktı.
Tamam, yukarı çıktık. Bir kere daha gel desen gelemem. Of, adam gitti.
Aa.
Yine başa geldik. Aşağı indik. Eyvah. Adamın bacağının biri gitti. Bu şekilde tamamlayabilir miyiz bakalım.
Hop. Ama tamamlayamayız. Adamın ayağı sıkışıyor.
Adam geçemedi. Yavaş yavaş devam et.
Gitmiyor.
Biraz daha devam etmiyor mu?
Etmiyor.
Ha gayret. Olmadı. En başa döneceğiz yine. Oradan geçmenin bir yolu olmalı. Şimdi de yukarı çıkamadık. Adamın koluna bacağına zarar gelmesin istedik ama
Sıfır çıkamadık.
kurtardık.
Hop. Hayır.
Eyvah. Eyvah.
Bomba. Ölmedim ki.
Yine geçemedik. Yine geçemedik. Hop. Burada ne yapılabilir acaba? Buradan bir şekilde geçti.
Ha.
Hop.
Evet, aynı bir şekilde. Hayır. Bir.
Sanki sonu gelecek gibi ama zıplatıyormuş. Bir şey olmadı adama. Adam sapasağlam kaldı. Büyük mucize.
Hayır.
Aman dur. Büyük mucize.
Hayır.
Bekle. Onlar aşağı inince. Bakalım tamamlayabilecek miyiz? Bitmiyor ki.
Bir dakika oldu.
Tehlikeler. Çok büyük şans. Başımıza bir iş gelmemiş olması.
Hayır. Hayır. Hayır.
Toplar yapıştı.
Burada ölmek istemiyorum.
Toplar yapıştı. Kaçamıyoruz. Çabuk çabuk çabuk.
Kaç.
Toplar geçemedi.
Slow diyor.
Yine bir şans anı.
Hayır.
Buradan dur, yavaşlaması lazım.
Bu kadar geldikten sonra olmadı bu.
Ah.
Hem de finish'i görmüşken en başa döndük.
Ah.
Şansımız çok yaver gitmişti aslında.
Ama oradan nasıl geçileceğini anladık.
Oradan nasıl geçileceğini anladık. Bombaların saldıracağını da anladık. Hatta bunların bizi zıplattığını da anladık ama tek bacakla devam edemeyeceğimizi anlamış olmamız lazım.
Yok, geçebiliriz.
Tek bacakla nereye kadar gideceğiz?
Ben inanıyorum. İnanıyorum ben. Heh.
Bu kez geçtin ama kafasız gidilmiyor. Bunu da görmüş olduk.
<laughs>
<laughs> Kafası ayrı uçtu.
Kapıyı.
Daha sakin, daha temkinli gitmek lazım.
Yoksa bazenleri de şu olabilir ama. Bütün vücut komple gidebilir. Ona dikkat etmemiz lazım.
Küçük toptan bombacıklar üstümüze yapışmadan aman yavaş. Yukarı çıkınca hemen gitmemek lazım.
Son anda.
Son saniyede. Şimdi. Aman. Şimdi. Aman sakin ol.
Sakin. Hadi çık. Çık.
Aralarındaki en masumu bunlar. Şimdi bombalar gelecek.
Hayır.
Kaç.
Kabul etmiyorum bombaları.
Tamam. Dikkat et. Yavaşlasın. Son saniyede biraz hareketli olunca kaldık. Bölümü devam ettiriyoruz. Kesin bacağı kırılacak diyecektim ama kırılmadı. Bölümden çok şey öğrendik ama bir türlü bitiremedik. Bakalım ne olacak. Eyvah. Eyvah, çıkamıyoruz, inemiyoruz da. Neyse, kurtardın. Yavaş.
Çık. Kaldı.
Geçemedi.
Gene kaldı.
Çok hızlı ve çok yavaş geçince olmuyor.
Çok hızlı geçince zaten görülüyor.
Çok büyük tesadüf. Yine geçti. Aman aman. Acele etme. Burada biraz soluklanabiliriz.
Haydi yallah. Haydi yallah.
Şimdi bomba topları geldi ama onlar heyecan yaratmadı. Sakin ol. Sakin ol. Şimdi geç.
Haydi.
Bakalım finish'i görebilecek miyiz?
Bitti.
Gördük. Tebrikler. Yepyeni bir bölümdeyiz. Patlayıcılar da artık kullanıyorsun.
Hop.
Başımıza neler gelecek? Oo, kask gitti.
Kas gitti. Bakalım neyle devam edeceğim.
Kaskı gitti adamın.
Hayır.
Her an her şey olabilir.
Biraz zor bir bölüme benziyor.
Nerede olduğumuz bile belli değil.
Oo.
Aşağı iniyoruz.
Şöyle. Haydi.
Dur, yukarı çıkacak herhalde. Yok, çıkmıyor.
Şuradan.
Çıkıyor mu? Çıkıyor.
Şuradan. Hayır.
Eyvah.
Ah be. Buradan atlasam ne oluyor?
Demek ki oradan zıplamak lazımmış.
Öldüm.
Hem seri olmak lazım hem de akıcı oynarken dikkat etmek lazım. Kask bu sefer kafada kaldı ama.
Allah!
Eyvah, aşağı düştü.
Bam. Hayır.
Devam edebilecek gibi misin?
Evet.
Hadi bakalım.
Rüzgar gibi sallan.
Gittiği yere kadar.
Bacaksız rüzgarlar sallar.
Adam yere değmiyor.
Hakikaten he. <laughs> Tersi.
Hop. Tamam, o da iyi. Bölümü böyle tamamlarsa herhalde mucizeyi yaşamış olacak. Buradan şimdi zıplaman gerekecek.
Hayır. Ah be.
Yine geçemedi. Bence adamın boyu yetmedi bu sefer. Kaskı kaybettik, botları kaybettik. Ama yine de bölümü tamamlayamadık. Kaç kaç patlayacak.
Vur. Ama zarar vermiyor da itekliyor olabilir.
Zarar vermiyor mu bize?
Hayır. Buradan böyle.
Buraları seri geçebiliyorsun ama o ufak bir yerde iyi zıplamak lazım. Bence arkadan hızlı gelmek lazım. Bence geriden hızlı gelmen lazım. Çok fazla ucunda bekleme.
Heh, oldu.
Nihayet geçtin.
Aa.
Gerisini bilmiyoruz.
Ah be.
Yine geçemedik. Of, o ne? Adama birileri bir şeyler fırlattı. Hızlı bir geçiş.
Artık daha akıcı ilerliyoruz oyunda.
Patinaj çekiyor.
Bence biraz geriden gelmen lazım. Şimdi fırlayabilirsin. Şimdi o tarafta beklemen lazım. Şimdi fırlayabilirsin.
Böyle böyle yapacaksan.
Bakalım nereye kadar.
Hayır. Heh.
Neyse ki durdu.
Yani. Hayır.
Eyvah. Neyse zaten oraya inmemiz lazımmış.
Evet. Bu da vurmadan bize.
Patlar patlamaz platform ilerleyebilir. Bakalım iniyor mu, çıkıyor mu? Çıkıyor.
Allah. Bitti.
Tebrikler. Ama adamın başına yine de bir iş geldi. Bu bölüm diğer bölüme benziyor aslında. Bayağı zorlanmıştık. Başımıza ne gelecek bakalım. Stop diyor.
Şuradan gideyim ben. Ne olur ne olmaz.
Kademeli inişler bir süre işimizi görüyor ama ondan sonra gidiyor. Bakalım ne olacak. Eyvah.
Hayır.
Adamı avize yaptılar.
Ben inat ettim. Burayı seri geçeceğim.
Hop. Kırmızıların çok fazla dayanma gücü yok. Onlara geldiğin zaman hemen geçmen lazım. Bölümler geçtikçe pratiğin artıyor ama yeni yeni kademeleri geçmen gerekiyor. Bekleyelim, bekleyelim. Şimdi bekleyelim, bekleyelim. Göremiyoruz hedefi. Şimdi. Şimdi bombalar gelecek. Serbest bıraktılar. Ha, beklemediğin için çok gelmedi. Ama burada var işte. Burada dikkat etmek lazım.
Hayır. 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 Bombalar.
Aşağı indin. Finişi görebilecek miyiz? Bu kadar gelmişken. Hemen. Hemen finişi gördük. Bravo. Bir dakikadan az sürdü. 3 bölüm daha geçtik. Bundan sonraki bölümleri başka videolarda oynamaya çalışacağız. Bartu, söyleyeceğim bir şey var mı?
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Bu adam kendine iyi bakamıyor ama siz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.